Dostlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da kapı modu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce dünyanın da denemelerini açın, yoksa mod çalışmıyor. Yapamadığınız bir şey olursa da yorumlardan yazın. Hadi videoya geçelim. Şimdi gençler hemen envanterimizi açıp doğa kısmına girip buradan mob yumurtalarına giriyoruz. Aşağı indirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada bir ton kapı var. Bu aslında 1.16 için yapılmış bir mod ama 1.19'da da şu anda çalışıyor sorunsuz, sorunsuz bir şekilde. Mesela burada banka kapıları falan var. Bak şöyle koyduğum zaman gördüğünüz gibi bu şekilde aç kapatabiliyorsunuz. Bu kapaldığı zaman da buradan kimse geçemiyor zaten gördüğünüz gibi. Burada başka tür kapılar var. Mesela örnek olarak bir garaj yapmışsınızdır. Göstereyim. Ama mesela bunu teker teker koyamıyorsunuz. Hazır bu şekilde geliyor. Yani pek iyi olmamış yani, sevmedim. Keşke teker teker aynı bizim Java'daki gibi koyma şeyi verselerdi bize. Özelliği daha iyi olabilirmişti. Ama bence böyle de güzel. Bakın bu şekilde açılıyor. Bak geri kapatalım. Mod 1.19.51'de şu anda çalışıyor arkadaşlar. Ama mesela size şunu söyleyeyim. Kapatmak için tekrardan buraya basmanız lazım. Eğer şuraya falan basarsanız açılmaz diye biliyordum. Ama açılıyormuş demek. Bir daha deneyim. Aynen açılıyor. Ama kapatmak için buraya basarsanız yok, yine kapalıyor. Ben kapatmaz sanıyorum. Ama kapalıyormuş demek ki. Açtım. Buraya basayım. Kapalıyor, kapalıyor, tamam. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ton kapı var. İstediğinizi kullanın. Mesela bu sanırım şöyle bir koyayım bir yan yana. Ne özelliği var? Ha, bu şekilde açılıyor. Yani animasyonlu bir şekilde açılıyor. Ha, başka başka mesela şunlara bakalım. Bu var bu şekilde. İstiyorsanız bunları da kullanabilirsiniz. Şimdi buradan başka bir kapılara bakalım hemen. Cam kapı var. Böyle güvenlik kapısı gibi böyle olan kapıdan var. Mesela yukarı doğru böyle açılıyor. Hop, siz de buradan geçebilirsiniz. Şimdi şuna bakalım. Dur lan, cam kapıyı koyamadım. Koyamadım. Ha, şimdi oldu. Bu nasıl bir şey? Bu şekilde açılıyor. Ben de acaba yana doğru mu, hani şu ne diyorlar ona? Sürgülü kapılar mı diyorlar? Herhalde onlardan falan sandım ama değilmiş. Mesela şu kapıyı Java'da mükemmel çalışıyordu. Burada nasıl yapmışlar? Ha, bu şekilde. Ama Java'da sanırım şöyle üstüne gittiğiniz zaman direktman açılıyordu. Bunda üstüne tıklamanız lazım. Keşke güncelleme getirselerdi ama getirmemişler. Eğer getirirlerse ben yine bunu paylaşırım. Böyle göstereyim, bakın açıldı. Yine bu şekilde girebiliyoruz. Burada bir ton kapı var ya. İstediğinizi alın kullanın yani. Mesela şöyle göstereyim. Bu bir laboratuvar kapısı gibi bir şey yani sanırım. Şöyle açıp anında geçiyorsunuz. Zaten anında direktman geri kapalı veriyor. Bakalım başka başka. Şu şekilde var. Bunu yere koyuyorlar genelde. Mesela buraya bir şey yapmışsınızdır örnek olarak. Böyle göstereyim bak. Tamam. Şimdi kapıyı aha bak, bu biraz sıkıntılı. <laughs> Bayağı sıkıntılı. Yani kullanamıyorsunuz kısacası böyle. Şöyle kırayım. Bir aşağı gidiyor. Şunu da kırayım. Bak gölge bir aşağı gitti. Ben bunu şöyle kapattığım zaman bak hop aşağı düştü. O yani sıkıntılı.
Ama yani şu banka kapısı falan yani kullanılabilir. Yani şu kapılar falan, bir garaj falan yaparsınız oralarda kullanılabilir. Mesela şu da kullanılabilir. Şu banka kapısı kullanılabilir. Bir de bunun siyah rengi var. Onu göstereyim. Bu da bu arkadaşlar. Bu da siyah rengi. Böyle koyalım bunu da. Tamam mı? Bakın bu da bu şekilde açılıyor. Geri zaten kendi otomatik kapalıyor yani. Burada şu demir kapı var. Demir kapıya bakalım. Şöyle üzerine basalım bir. Bunu normalde yani bir arkadaş da banka kapı modu dedi. Ama sadece banka kapı modu diye bir mod yok yani. Banka kapı modu olarak bu var yani. Buradan indir, kullan. Burada mesela kamuflajlı var. Mesela şöyle göstereyim. Burada bizim şeyler neredeydi? Kitaplık nerede lan kitaplık? Buraya yazalım. Kitaplık diye yazarsam çıkar herhalde. Çıktı mı? Çıktı çıktı, tamam. Mesela şu şekilde alayım hemen. Sağına soluna koyayım. Benziyor mu derseniz, yani ayırt edilebilir mi derseniz uzaktan ayırt edebileceğini sanmıyorum ama yakından ayırt edilebilir. Evet, uzaktan pek ayırt edileceğini sanmıyorum ama yani şöyle falan bakarsanız o biraz daha çıkıntılı duruyor yani kapı. Bunu şöyle koysam nasıl olur? Tam mesela şöyle. Ha, tamam bak şimdi tam oturdu, gördünüz mü? Sanırım. Hani şimdi tam oturdu bak, tam hizasında duruyor. Şöyle üzerine basarsanız da açılıyor arkadaşlar. Bu büyük ihtimal zaten kendi kapalacaktır diyecektim. Kapalı zaten. Şimdi tekrardan buradan mob yumurtalarına giriyorum. Burada mesela bir ton kapı var. Şimdi ben bunların hepsini burada teker teker göstermiyorum yani. Siz indirin istiyorsanız deneyin yani. Burada bakın mesela bu tarzda kapılar var. Bu kapı var. Bu var. Yani istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir sorun yok şu an. Çalışıyor yani. Zaten çalışmasa göstermezdim. Yani biraz sorunlu mu? Sorunlu. Mesela örnek olarak nasıl bir sorunu var derseniz. Şimdi mesela ben bunu kırdım. Bakın şuralarda gördüğünüz gibi gidemiyorum. Burada bariyer var. Daha göstereyim bakın bu şekilde bariyerler var kapılarda. Mesela bak bunda görükmüyor. Ben bunu kırayım. Gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi arkadaşlar evet daha yeni bir telefon çaldı da neyse. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar kırılıyor. Kırılıyor mu dedim. İşte bariyerler geliyor. Bu bariyerleri de kırmanız lazım. Yani yoksa buradan sizi geçittirmiyor. Peki bariyeri nasıl elimize alabiliriz derseniz de slash yazıp give yazıyorsunuz. Ondan sonra buradan mesela kendiniz ya. Şöyle göstereyim. ETS yazın. Ondan sonra buraya bariyer yazın. Tamam mı? Bakın bu şekilde yazın. Enter dediğiniz zaman gördüğünüz gibi diyor işte bir bariyer verildi. Yani bu şekilde alıp bu bariyerleri Kırabilirsiniz. Peki bunu almadan kırılabilir mi? Kırılabilir ama gördüğünüz gibi bakın görükmüyor bakın. Yani tam nerede olduğunu bilirseniz kırabilirsiniz. Ama yani öyle de işte ben şöyle bir bakayım şurada var mı yok mu diye saçma olur yani. Teker teker şöyle kırın yani. Elinize alın. Neyse. Bu video burada sona erdi. Başka istek modlarınız varsa yorumlarda yazın. Bu arada bana işte abi benim mod nerede kaldı, niye çekmedim falan filan gibi şeyleri yazmayın. Çünkü tek mod isteyen siz değilsiniz yani. Başka mod isteyenler de var. Onlarınkini de çekmek zorunda kalıyorum. Yani kimsenin de hakkını yani kusura bakmayın ama çiğneyemem. Onun için teker teker istediğiniz modları çekiyorum. İçine mi girdik lan? Neyse bay bay.